Öncelikle bina hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Ee, bu bina beş yüz dokuz metre yüksekliğinde ve yüz bir katlı. Hatta dünyanın en uzun binası olarak bayağı bir uzun süre devam etmiş. Ee, bina yüzde iki bin, ay, iki bin dört yılında tamamlanıyor ve Asya mimarisi ve modern mühendislik teknikleri birleştirerek tasarlanıyor. Ee, Taipei yüz bin akıllı bina yönetim sistemlerinde binanın enerji tasarrufu yapmasına, e, güvenliği sağlanmasına ve insanların konforunu arttırmasına yardımcı olan ileri teknolojiler kullanılıyor. Enerji tüketimini azaltmak için gelişmiş enerji izleme ve analiz sistemleri kullanılıyor. E, mesela bu sistemler binanın enerji kullanımını anlık olarak takip ediyor ve analiz ediyor. Buna göre rapor çıkartıyor. Bina içindeki farklı noktalarda bulunan sensörler e, sıcaklık, nem, ışık seviyesi ve e, karbon konsantrasyonunu ve enerji tüketimi gibi bilgileri sürekli olarak ölçüyor. Sonra da bu verileri bina yönetim yazılımları tarafından analiz ediliyor ve enerji tasarrufu sağlanacak öneriler sunuluyor. Yani bina kullanıldıkça aslında daha da kullanıl şey, sürdürülebilir bir hale geliyor. Ee, mesela enerji tüketimindeki ani artışlar ve anormallikler tespit edildiğinde de sistem otomatik olarak müdahale ediyor. İşte ısıtma, havalandırma ve klima H V A C sistemleri binanın farklı bölgelerindeki sıcaklık ve havalandırma ihtiyaçlarına göre de otomatik ayarlanma sağlıyor. Ee, değişken hava hacmi sistemleri dediğimiz sistemde ise hava akışını bina içindeki farklı alanların ihtiyaçlarına göre ayarlayarak enerji tasarrufu sağlamış oluyor. Ee, mesela ofislerdeki bilgisayarda ve diğer elektronik cihazların yaydığı ısılar var ya, bunları havalandırma sistemleri tarafından topluyor, havalandırma sistemleri topluyor ve yeniden kullanılıyor. Ee, mesela e, ısıyı geri kazanarak enerji verimliliğini de artmış oluyor aynı zamanda. Ee, binada kullanılan akıllı aydınlatma sistemleri de doğal ışığı en iyi şekilde kullanılarak enerji tasarrufu sağlıyor. Gün ışığı hasadı sistemi dediğimiz bir sistem var ve bu sistem bina içindeki ışık seviyesini dışarıdaki doğal ışığa göre otomatik olarak ayarlıyor. Bu yüzden de gün boyunca değişen ışık koşullarına göre iç mekan aydınlatmasını dinamik olarak ayarlamış oluyor. E, hareket sensörleri de odaların dolu olup olmadığına göre ışıkları açıp kapatarak enerji tasarrufu sağlamış oluyor. Yani aslında bayağı teknolojik bir yapıdan bahsediyoruz şu an. Örneğin bir odada belirli bir süre boş kaldığı zaman ışıklar otomatik olarak kapanıyor. Ee, onun dışında enerji tasarrufu sağlayan L E D aydınlatma kullanımı da enerji tüketimini azaltmasına önemli bir rol oynuyor. L E D lambalar geleneksel aydınlatmana göre daha az enerji tüketiyor bildiğiniz üzere ve bu da e, bakım maliyetlerini ve enerji tüketimini azaltmış oluyor. E, Taipei yüz birin yüksek güvenlikli standart yüksek güvenlik standartlarına sahip olup akıllı güvenlik sistemleriyle de donatılmış bir bina aynı zamanda. Bina yangın ve diğer acil durumlar için gelişmiş alarm ve tahliye sistemlerine sahip. İşte duman ve ısı dedektörleri yangın durumunda otomatik olarak alarm veriyor ve bina tahliye edilmesini sağlıyor. Bina içindeki acil durum yönlendirme sistemleri de tahliye sırasında güvenli bir çıkış yolu sağlıyor.
E, bildiğiniz üzere Taipei, e, Tayvan'ın deprem riski yüksek bir bölgesinde bulunuyor ve yüz bir katlı bir bina aslında. Bu yüzden binanın stabilitesini arttırmak için sismik izolatörler de donatılmış. E, bina depremleri algılayan sensörlerle donatılmış ve bu sensörler de deprem sırasında binanın hareketlerini izleyerek sismik izolatörlerin devreye girmesini sağlıyor. Aslında yine teknolojik olarak sismik izolatörleri devreye sokuyorlar. Binanın temeline yerleştirilen sismik izolatörler de depremin şiddetini absorbe ederek binanın yapısal bütünlüğünü koruyor. Ayrıca da bu ünlü olmasını sağlayan binanın üst kısmındaki bulunan dev e, sarkaç damper de binanın deprem ve güçlü rüzgar gibi dış etkenlerden kaynaklanan sallantılarını dengelemeye yardımcı oluyor. E, aynı zamanda da binanın sallanmasını azaltıp hem yapısal hasarı önlüyor hem de binanın içindeki insanların konforunu sağlıyor. Mesela e, İstanbul'da da Safir projesi var hocam, biliyorsunuzdur. Yani üst taraflar gemi gibi sallanıyor ince uzun olduğu için.
Evet.
Bunu e, işte bu da insanların e, konforunu düşürdüğü için mesela üst katlarda yaşam yok, ofis olarak kullanılıyor. Bunun sebebi yukarısı sürekli sallanıyor.
Hı
Bu binada da bunu önlemek için böyle dev bir sarkaç kullanılmış.
hı.
Ee, son olarak da bu binanın aslında hani bu anlattıklarımın hepsinin kontrolünü sağlayan bina yönetim yazılımını anlatmak istiyorum. Ee, tüm bina tüm bina yönetim sistemlerinde merkezi bir yazılım platformu üzerinde kontrol ediliyor ve izleniyor sürekli bu yapı. H V A C, aydınlatma, e, güvenlik ve diğer bütün bina yönetim sistemleri işte entegre bir platformda bir araya getiriliyor. Bina yönetim yazılımında bu sistemler bu sistemlerin performansını anlık olarak izliyorlar ve sürekli düzenli rapor oluşturuyorlar. Ayrıca bina yöneticileri internet üzerinden uzaktan erişim sağlayarak da bina sistemlerini kontrol edebiliyorlar ve yönetebiliyorlar. Ee, bu özellikler de Taipei yüz birin enerji verimliliğini, güvenlik ve konfor açısından üst düzey bir performans sağlamasına olanak tanıyor ve binanın sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmasına yardımcı oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Teşekkürler. Bir tek şu sarkaçla ilgili kısmı zoomlayabilir miyiz? Arkadaşlar da daha rahat görebilirler.
Tabii ki.
Sunumda o kısmı atladık. Hatta arkadaşlar Kahramanmaraş depreminden sonra hani internette bir sürü video görmeye başladık depremle güçlendirmeyle alakalı olarak. Bazı binalarda Çin'de mi yurt dışında mı tepesine izolatör koy, çok büyük bir kitle koyuyorlardı.
Hı hı.
O sağa sola gidip işte deprem yükünü emiyordu. Bu da ona benzer bir e, çalışma içeride güzel ama ilginç düşünülmüş bir e, şey.
Evet.
Safir örneği de güzeldi.